Merhaba.
Merhaba, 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 merhaba. Emlakçı Ali YouTube kanalından bir videoda da yeniden sizlerle beraberiz değerli takipçilerimiz. Bugün neredeyiz? Gönen ilçe sınırları içerisinde bulunan Tuzakçı Mahallesi'ndeyiz. Tuzakçı Mahallesi'ne nereye geldik Hatun? Senin memlekete geldik gene.
Pamuk da ya pamuk.
Pamuğa geldik.
Köpeklerimiz var içeride.
<laughs> Aynen.
Dur.
Nereye?
Pamuta değdik.
Herkese merhaba.
Evet.
Pamuğa geldik.
Tamam.
Tamam. Herkese merhaba. Bugün benim memleketimdeyiz, Gönen'deyiz. O yüzden çok mutluyum. Herkesi aldık geldik bugün. Ofiste kimse kalmadı. Kapattık geldik ofisi yani.
Evet, Duygu, Fatma, Hatun, Aslan Ege, Yaşar Hoca da ileride olmak şartıyla şu anda hep beraber buradayız. Evet. Bugün bir çiftlik tanıtımı için sizlerle beraberiz. Çiftlik tanıtımımızın metrekaresi 3 etaptan oluşuyor. Metrekare kısmımız. Birinci kısım direktman çiftliğin kendi beton alanında bulunan kısım. Ne kadar? 35 dönümlük bir alan. Evet, ekibin birincisini fotoğraf ekibini gönderdiysek eğer biz video ekibi olarak tekrardan kameranın karşısındayız. Bugün neredeyiz değerli takipçilerimiz? Emlakçı Aile YouTube kanalında bugün 35 dönümlük ilk etabı, öyle söyleyelim, ilk etabı 35 dönümlük bir arazimizi, çiftliğimizin tanıtımı için sizlerle beraberiz. Şimdi çiftliğimizin içerisinde hani çiftlik derken böyle laf olsun diye falan bir çiftlik diye söylemiyorum kesinlikle. Kesinlikle çok büyük bir çiftliğin içerisindeyiz. 35 dönüm beton alan, 35 dönümlük bir alanın içerisinde yaklaşık 10.000, bu arada çok fazla not aldım. O notlara da bakmak zorundayım. Çünkü çiftliklerin her biri farklı farklı boyutlarda olabilir, farklı hayvan kapasitelerinde olabilir. Ondan dolayı yanlış bilgi vermek istemiyorum. Bu arada en başta daha söyleyeyim. Burada şimdi 3 etaptan, özür dilerim, 2 etaptan fiyat vereceğim. Bu iki etaplık fiyatı da açıklama tarafında görebilirsiniz. Lütfen açıklama taraflarında okumayı ihmal etmeyin. Okumayı ihmal etmeyin. Öyle söyleyelim. Şimdi ben şöyle biraz gölgeye geçeyim Fatma. Uygun mu senin için? Ben şöyle şu mis gibi kokunun, ekmek kokan, değil mi? Evet, şu anda geldiğimiz bayanların, hanımların hepsi burada, buralarda gezerken burunlarını tıkıyorlar. Ama ben zaten yem sektöründen daha önce çalışıyordum. Yem sektöründen gelme olduğumdan dolayı bu kokular bana çok çok yabancı değil. Rendering ünitelerinde kümeslerle falan çok fazla iş yaptık. Ondan dolayı bu kokular bana yabancı değil.
Bildiğim metan
Metan gazı, çünkü tavuk gübresi, tavuk pisliği gerçekten çok ağır kokar. Hani büyükbaşa falan kesinlikle benzemez. Çok ağır bir şeyi vardır.
Ama bu yollarda falan koku yok yani.
Yok yok, yollarda yok.
Sadece şu girdiğin zaman rahatsız oluyorsun.
Evet, yollarda yok. Sadece şuradan şuraya yaklaştığın andan itibaren, açık olan kapılarda buraya yaklaştığın andan itibaren bu koku var. Bu koku da aslında benim gözümde ekmek demek. Öyle söyleyebilirim. Ben kesinlikle her zaman için söylüyorum. Öyle toz olmuş, toprak olmuş, bilmem ne olmuş bizim için çok çok önemli şeyler değiller. Şöyle söyleyelim. 35 dönümlük içerisinde 10.200 metrekarelik kapalı alanı bulunan bir yerin içerisindeyiz. 10.200 metrekarelik alan, kapalı alanı bulunan yerde 8 tane kümes var. 8 tane kümesin her biri, şimdi böyle güneşten gölgeye doğru biraz gel. Gel güneşten gölgeye doğru veya sen bana ver. Sen çok fazla hadi yaklaşma. İçerisinin şöyle bir tanıtalım.
İçerisini şöyle bir alalım. Şimdi 10.200 metrekarelik toplam kümeslere, yani 8 tane toplam kümese sahip olan bu alanımızda toplam hayvan kapasitemiz broiler olarak geçiyor. Toplam hayvan kapasitemiz, bakım kapasitemiz 180 bin. 180 bin kapasiteli olan 8 tane kümesimizin tanıtımı için bugün sizlerle beraberiz. Video bugün biraz uzun olabilir. Çünkü ben her kümese şu anda boşta olan, daha doğrusu öyle söyleyelim. Her kümese genelde içerisindeki bütün sistemleri de göstermek amaçlı girmek istiyorum. Girip buralardan görüntüler size aktarmak istiyorum. Çünkü fiyat olarak tabii ki iyi bir fiyata sahip olan bir yer. Burası yatırım olarak karlılık bakımından da gayet makul fiyatlarda olan bir yer. Buyur Fatmacığım sen. Buradan yukarıya doğru başlayalım, devam edelim. Şimdi bu alanımızın içerisinde dediğimiz gibi 8 tane şu anda hazırda kümes var. 180 bin broiler hayvan kapasiteli olan yerimiz. 35 günde bir buraya hayvan girimi oluyor. 35 günlük bakım süresinin sonunda çıkış oluyor. Buralardan parti parti tabii ki onları söyleyelim. Şimdi burada kümeslerle alakalı bilgi verecek olursak ne zamanlar yapılmış bu kümesler? Hangi kapasiteyle ne zamanlar yapılmış? Onlarla alakalı bilgi verecek olursak. Şimdi burada toplamda 8 tane kümesin ilk 5 tane kümes 5 tane kümes 1998 yılında yapılmış ve şu anda kullanımda hala mevcut olarak hazır. Herhangi bir problemi yok. Havalandırma sistemleri, şuralardan gördüğünüz gibi havalandırma sistemleri hepsi uygundur. Hiçbir problemi yok. Üretim buralarda 180 bin broiler tavuk kapasitesiyle, broiler üretim kapasitesiyle 180 binlik üretimi devam ediyor. 700 ton su kapasiteli su tanklarımız mevcut. 700 tonluk su kapasitemiz var. Çünkü hani canlı işi gerçekten çok zordur. Büyük baş olsun, küçük baş olsun, kanatlı olsun hiç fark etmez. Balık olsun hiç fark etmez. Kesinlikle canlı işi çok zordur. Kesinlikle ama kesinlikle ihmale gelecek olan bir konu olamaz canlının içerisinde, canlı üretim içerisinde. O yüzden her şeyinle alakalı öncesinde önce bir stoğunuz olması gerekiyor. Onu söyleyelim. Şimdi buralardan ilave üst taraflarda falan şeylerimiz var. Evlerimiz var. Müstakil 2 tane, bir tane 7+1, bir tane 5+1, 2 tane 3+1. Bunlarla alakalı yerler üst tarafta, onlarla da alakalı göstereceğiz. Ama size bundan önce gel bu tarafa doğru Fatma sen. Heh, bu sağıma doğru geçsen benim. Evet. İçerisinde şu anda küçükbaş hayvanlarımız da var. Bunlar da yine bunun içerisinde var olan şeyler. Bunlar Fiyatla alakalı zaten açıklama tarafından göreceksiniz. Her şey burada ne görüyorsanız her şey buraya dahil olan fiyatın içerisinde. Şimdi biliyorsunuz enflasyonla mücadele için bizim ülkemizde maalesef peşinen iş yapmanız gerekiyor. Yani üretim işte yazın atıyorum burası mesela çeltik kısmı, Gönen çeltiklerin de var olan bir yerdir. Pirinç ve çeltik kısmı ve bu çeltikle alakalı olan kısım da tabii ki bu tavukların alt tarafına dönemsel olarak her 35 günde bir yaydığımız kaos dediğimiz bir çeltiğin kabuğunu diyelim. Kaos dediğimiz bir madde var. Yani kepek gibi diyoruz biz onlara daha doğrusu. Yani kepek var, kaos var nasıl derseniz. Onlardan yayılması gerekiyor. Bunun için de eğer dönemsel olarak böyle her 35-40 günde bir falan almaya kalkarsanız tabii ki enflasyonla mücadele edemiyorsunuz doğal olarak. Bunun yerine bizim bunun için burada 600 tonluk depomuz var. Bu 600 tonluk deponun içerisine önce kaosunuzu, küspenizi alıp, küspe demeyeyim, küspe kepek. Kaosunuzu, küspenizi önce dönem içerisinde, pirinç çeltik dönemi içerisinde ki bir ay sonra falan tamamen bu işlemler kapanacak. Bu dönem içerisinde alıp depolayıp zamanı gelince kullanabilirsiniz. Fatma, burada bir tane daha yer var ama burası sanırım tahıl ambarı mı acaba? Bakalım bakalım, gel. Depolama alanı tahıl ambarı gibi sanki duruyor. Aynen, samanlarımız falan var burada. Tahıllarımız var. Aynen. Hı hı. Ya tabii dediğim gibi ekonomi şartlarında mücadele edebilmek için dönem dönem böyle peşinden almanız gereken ya da kendi üretmeniz gereken, sılaj yapmanız gereken o şekilde şeyler, konular olabilir. Bunları da işte depolamanız gerekiyor. Onlar için de alanlarımız zaten burada mevcut. Şimdi buradan üst tarafa doğru devam edeceğiz. Hani daha size anlatmamız gereken şeyler var. Bu arada şöyle söyleyeyim. Doğal olarak tabii ki çiftliğin tüm etrafı hepsi dört köşesi, her bir tarafı güvenlik kameralarıyla dolu. Güvenlik kamera sistemleri 7/24 kayıt altında. Bütün hepsi çekiliyor. Öyle söyleyelim. Şimdi şöyle söyleyeyim ayrıca. Az önce videonun başında söyledim mi hatırlamıyorum ama az önce başladığımız yer Gönen Bandırma Karayolu'na cephe olan bir kısımdı. Orası 150 metre karayoluna cephesi olan kısım var. 150 metre. Bunun tam sırtından da 150 metre yine arka taraftan bir tane daha yol geçiyor. O yola cephe artı su kanalı geçiyor. Gönen barajından gelen su kanalı arka tarafından geçtiğinden dolayı suyla alakalı hiçbir probleminiz kesinlikle yok. İlave olarak şunu söyleyeyim. Üst tarafta şimdi çekimlerde göreceksiniz. Üst tarafta Bir 13 dönümlük boş, yani şu anda domates ekili bir tarlamız mevcut. Açıklama tarafında göreceksiniz fiyat kısmında. 13 dönümlük bir tarlamız var. Domates ekili. Bunun yanı sıra 2 dönümlük bir 3-5, 3 yaşında ya da 5 yaşında bir zeytinliğimiz var. Gel burası temizmiş bak, buradan da bakabiliriz. Fatma buraya sen de girebilirsin. 3 yaşında 5 yaşında bir zeytinliğimiz var ve bu zeytinliğin dışarısının dışında da bir yaklaşık olarak 5 dönümün içerisinde de seramız var. Burada da yine seracılık da yapılıyor. Yani 35 dönüm burası çiftliğin olduğu alan. 13 dönüm şu anda domates ekili olan alan. 2 dönüm ceviz ekili olan alan ve 5 dönümde seradan oluşan toplamında 55 dönümlük kullanım alanına sahip çok büyük bir çiftlik burası. 55 dönüm. Ama ben bu fiyatı ikiye böleceğim. Yani ekim alanları hariç, ekim alanlarını bir geçelim mi böyle Fatma?
Şuradan geçelim.
Gel.
Şuradan çıkalım.
Tamam. Burada hem rüzgar da dışarıda çok fazla var.
Çok sallanıyor kamerada.
Kamerada sallanıyordur. Rüzgar, drone'da da bayağı bir şey yaptık, zorlandık çekim yaparken.
Şöyle şunları göstereyim.
Evet, 180 bin toplam hayvan kapasitesine sahip olan bu kümeste her bir kümesimizin yaklaşık olarak 25-26 bin tane hayvan aldığını da hatırlatalım. Ona göre ya bu arada şöyle söyleyeyim, aslında kazançlarla alakalı, karlılık miktarla alakalı falan biz az çok şöyle bir muhabbet ettik ama burada şimdi ben onlarla alakalı bir şey söylemek istemiyorum, söyleyemiyorum daha doğrusu. Çünkü söylediğimiz şeyler bir daha burada kalıyor. Ondan dolayı bunları hiç karıştırmayayım ama zaten burayı zaten herkes alabilecek durumda olmaz. Bu işin içerisinde, bu sektörün içerisinde var olan kişiler zaten burasını alabilir. Daha önceki zamanlarda bir banka eksperimiz gelmişti. Bizim istediğimiz rakamı o zaman için sadece toprak hariç şu anda bu fiyatı söyleyebiliriz diye söylemişti. Ama bizim amacımız satmak, satmak olduğundan dolayı da çok çok abartmak istemiyoruz. Ondan dolayı bir fiyat söyledik. Bakalım fiyatı bilir kişiler ne bulacak. Ama yine bize çok fazla yazmayın, olur mu? Burasını kim alır? Zaten burasını alacak olan kişiye böyle bakalım. Ha?
Vicdansızlar.
Aynen. Çok giydiriyorsunuz ondan sonra bir daha bize de. Şimdi üst tarafa doğru yürüdük. Şimdi üst tarafta ne var? Onu söyleyelim. Üst tarafta şurasını gösterir misin? Bak burası 5+1 ev. Burası daha yeni yapıldı. Daha kullanıma geçmedi. Şu anda burası daha kullanıma geçecek. Burası 5+1 olarak tasarlanmış durumda. Ondan sonra biraz daha ilerledikten sonra şöyle sol tarafa doğru göstereceğiz. Şu sol taraftaki evimiz 7+1 olarak tasarlanmış. 7+1. Bunların hepsi zaten eşyalı. Bunların dışında iki tane de 3+1. Buradaki bakıcı arkadaşlar, çalışan arkadaşlar için iki tane de 3+1 evimiz var hemen alt tarafta. Şimdi jeneratörle alakalı da şöyle söyleyeyim. Buralarda çünkü jeneratör kısmı çok önemli. Jeneratör kısmıyla alakalı bilgi vermem gerekirse burada bir saniye.
Tamam. Jeneratör kısmına alakalı bilgi vereyim. Aslında özellikle canlı hayvanda jeneratör kısmı çok önemli olan bir konu. Burada iki tane jeneratörümüz mevcut. Bir tanesi 120 kV'lık, bir tanesi 250 kV'lık olmak üzere iki tane jeneratörümüz mevcut ve bizim tüm ihtiyaçlarımızı giderebilecek potansiyelde bu iki tanesi.
Yap.
Bundan emin olabilirsiniz. Evet, Emlakçı Aile YouTube kanalımızdan bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Olabilirsiniz.
Bu video programına aslında biraz daha böyle kalabalık bir şekilde geldik. Yaşar Hoca ile beraber, Yaşar Bey'le, eşim Zehra, Fatma, Duygu hep beraber, bir de tabii ki Aslan Ege, onu da söyleyelim. <laughs> Aslan Ege olmadan olmaz. Hep beraber geldik. Güzel bir çekim olduğunu düşünüyoruz. Biz çekim tarafında çalıştık. Zehra Hanımlar fotoğraf tarafında çalıştılar. 35 dönümün tamamının tanıtımını yapmış bulunmaktayız. Artı arka taraftaki sera ve domates.
Duyamı uçurduk.
Tabii başka babacığım ne yaptık?
Başka?
Şuraya tutuştum içtik. Su içtik.
He.
Su mu içtik? Erik topladık diye.
Ama ben hiç yemedim.
Ya onları unutmuşum. Erik topladık. Değil mi oğlum?
Evet.
Su içtik. Başka ne içtik?
Tutuş.
Ha, gazoz, dudoş.
Gazoz içtik.
Gazoz içtik ama onu söylemeyelim. Gazoz içmiyoruz biz aslında, değil mi oğlum? Onu söyleme, söyleme onu. Gazoz içmiyoruz biz.
Ben tutuyorum ateşiyorum.
Hadi tamam. Ege konuşmak istiyormuş. Anlat Ege.
Bugün
Evet. Bugün nereye geldik Ege?
Pamuda
Pamuk'a geldik bugün. Köpeklerimiz var orada. Az önce görmüşsünüzdür belki. Başka babacığım?
tutuş içtik.
Evet, gazoza takılı kaldık. İlk defa gazoz içtiği için çok hoşuna gitmiş. <laughs> Gazoza takılı kaldık bugün. Başka babacığım?
Erik topladık.
El topladık.
Evet. Hadi sıra annede. Biraz da anne anlatsın.
Aslında bugün benim memleketimdeyiz. Benim için güzel bir gün. Yani bu konuda çok mutluyum. Ayrıca çiftliğimiz çok büyük. Zaten videoyu izlediğinizde göreceksiniz. İki tane evimiz var. Ayrıca bakıcı evleri var. Bir sürü kümeslerimiz var. 8 tane hatırladığım kadarıyla. Onun dışında çok eğlendik kızlarla. Bugün hep beraberiz.
Anne, anne, anne.
Çok güzel geçti.
Biber annesi. Yani biber, erikleri yıkadık demeyi unutmuş.
Bir verelim.
Erikleri de yıkamış, onu söylemeyi unutmuş. Ondan bu kadar itirazı.
Söyle, söyle.
Söyle, ne yaptın erikleri?
Ayıpları ısladık.
Tamam.
Islattık. Tamam.
Islattık.
Sonra yedin mi erikleri de?
Şöyle yedim.
Tamam.
Tamam, hadi sıra annede.
Hadi Fatma'ya verelim.
Özetlemek gerekirse bugün Gönen'de Bandırma Gönen yoluna cepheli 35 dönüm büyük bir arazinin içerisinde çiftlik tanıtımı için sizlerle birlikteydik. Detaylar zaten videonun içerisinde. İzlemeye devam edin. Hoşçakalın. <laughs>
Duygu gel.
Bu benim ilk büyük çekimimdi. Çok eğlendim. Aslan Ege ile meyve topladım, meyve ağaçlarını çektim. Mükemmel seralara sahip. Çok güzel bir gündü benim için.
Ben de kızlarımla, çocuklarımla beraber onları ziyaret ettim. Bu çekimde çok mutlu oldum. Harika çalışıyorlar ve çok başarılı buldum. Sizlere çok güzel şeyler gösterecekler. Kesinlikle bu videolardan ayrılmayın. Hoşça kalın.
Evet, son artık kapanışı yapabiliriz. Aslan Ege'yi kaçırdık zaten artık. Daha fazla tutamayız onu yani.
Başka bir videoda tekrar buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.
Kanalımızı takipte kalın. Abone olmayı lütfen unutmayın diyoruz. Hepinize hoşça kalın. Bizimle kalın, sağlıcakla efendim. Kalın efendim. Bay bay. Geldi, geldi, erik geldi. Gel, gel bitirmeden götür. Götür şu erikleri, götür. Bak şuraya götür, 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 götür erikleri. Heh. Tamam, biz erikleri de getireceğiz. Tamam. Şimdi hoşça kalın diyebiliriz artık. Hoşça kalın. İyi bakın kendinize.